Arkadaşlar bu bölümler Genze'den çalınmıştır ve bu üçüncü bölüm sınav bölümü ve buna Genze'yi Mete Kayagil'den çalınmıştır. Ben Buse. Merhaba ben Yeşim. Merhaba ben Nisa. Merhaba kızım, sınav var bugün. Çalıştın mı? Öğretmenim siz, ben biraz yüzümü bezediğim için siz benim onu keseceksiniz değil mi sınavda? Evet kızım, keseceğim çünkü sen yani çok süslenmişsin üstten olmaz. Çeksene. Ama ben niye zeki çıkmamışım? Çek. Ama bugün sınav vardı.
İndi.
Çok zor. Tuvalet, evden, aa ben evden çıkınca tuvalete gitmem. Tuvalete gidebilir miyim? Ha, şimdi kopya çekiyorum. Hmm. Ay kapağını açmamışım. Öğretmenim ben kanalımı çıkarıyorum. Kızım bak kopya çekiyorsun. Tuvalette gördüm seni. Orada kamera var. Ya öyle mi ya? Bizi tuvalette demeyeceksiniz. Biz tuvalette tuvaletimizi yaparsanız bile bizi görüyorsunuz. Yok artık yani. Ne oldu Buse'cim? Hani sen daha çok not alacaktın? Şey Buse'cim maalesef sana şey yirmi puan vereceğiz. Kopya çekmemeliydin. Of ya! Öğretmenim ya. Şimdi annem beni evde dövecek.
Evet çocuklar, sınav sonuçları açıklandı. doksan beş aldım. Ben de seksen beş aldım. Buse, sen de yirmi aldın. Neyse, bugünlük ders bu kadar.